Şu anda deniz hafta sonları yoğun bir şekilde yerli ve yabancı turistlerle beraber Eylül ayını huzurlu bir şekilde geçiriyor.
Deniz suyu sıcaklığının 24 santigrat dereceye ulaştığı Doğu Akdeniz'in turizm cenneti Mersin'de sahillerde büyük yoğunluk yaşanıyor. Okulların açılmasına rağmen ve yazlıkçıların büyük kısmının evlerine döndüğü şu günlerde Silifke ilçesindeki Atakent ve Taşucu sahillerinde vatandaşların büyük yoğunluk oluşturduğu görüldü.
Ya aslında ben okul öğrencisiyim. Okulda çok streslendim son zamanlarda. Sınav stresi falan böyle cart curt derken en son bu denizde buldum kendimi. Ne güzel stresimi atıyorum. Harika oluyor ama denizin bitmesine çok az kaldı. Üzülüyorum bu yönden. Bilmiyorum artık.
Bazı vatandaşlar denizde yüzerek, kumsalda güneşlenerek güzel havanın keyfini sürerken bazıları da sahilde düzenlenen çeşitli oyunlara katıldılar. Tatilcilerin birçoğunun koronavirüs tedbirlerine uyduğu ancak bazı gençlerin el teması olan oyunlardan vazgeçmediği görüldü.